Dondu. Kamera arkası attım. Ve yere düştüğüm için ihlal yedi. İhlalin kalkmasını bekliyorum. İhlal kalkınca bakın arada profilime, tamam mı? İhlal, ben zaten Instagram'a story atarım. Tamam mı? Instagram'da YouTube'umda takip etmeyi unutmayın. Bak TikTok biyografimde var. Saçın çok güzel. Teşekkür ederim. Benim... Biliyor musunuz böyle çok kaşınıyor buralarım. Bakın nasıl kilo aldım. Görüyor musunuz? Bugün benim ilaç kullanımım bitti. Bundan sonra zayıflamak istiyorum. İlaçlardan dolayı böyle şişiyor her yerim. Bugün ilacım bitti, artık zayıflayacağım. Zayıf alacağım. 7.2 mi? Hayır birim hala. Hayır birim. Boyum 1.70. Böyle 1.69, 1.70 öyle bir şey. Rüzgar gülü. Rüzgarın gülü. I love you. Boyumun 1.70 olması imkansız. Nasıl imkansız? Kısa mı duruyorum, uzun mu duruyorum? Elim acıyor. Hediyeler için teşekkür ederim. I love you. I love you. <laughs> Orta parmak. Nasıl 7.3? Yalan atmayın ya. Daha 7.1'im. Son bir 20K kalmıştı sanırım 7.2 olmaya. Kabız. Kabızlar, sizi seviyorum. <laughs> İnsanlar yanlış anlıyor. Arkadaşlar bizim Kabız diye grubumuz var. Ben oradakileri çok seviyorum. Biraz içeri gidelim mi? Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o.
Bangla! Olmuyor. Nasıl yapacağım bunu? Oldu mu? Yapabildim mi? Nasıl dan benziyorum? Oldu mu? Bir daha mı yapayım? Nasıl normal duruyorum? Ben hiç normal değilim aslında. Mehmet yayında Allah'ın cezası.
Sen TikTok çekiyor gel.
Mehmet!
Yayını TikTok. Hazır mısın?
Allah'ın cezası. Arkadaşlar Mehmet yaptı. Gel bir kendini göster de benden çıkmadı, yanlış anlamasın. <laughs> Bu yaptı.
Ben mi yaptım?
Ben mi yaptım?
İçinden yapabiliyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Sen çok terlemişsin.
7 milyon olmuş mavi tık. Çünkü ben slow'uma çektiğim için mavi tık vermiyorum.
Bunu yapacağız. Ama nasıl biliyor musun? Sen aa.
Yayından sonra yapak.
Benden niye böyle diyor?
Şöyle yap. Buradan tıkla. Yayından sonra yapak.
Tamam.
Yanakların şişmiş biliyorum. Bak. Bakayım o zaman ben yayını. Çok da terledim zaten, şarjım da bitiyor. Arkadaşlar.
Devam et, devam et.
Yok yok. Çok terledim. Şarjım 5. Kapanacak.
Tamam.
Arkadaşlar. Instagram'ımı ve YouTube'umu takip etmeyi unutmuyorsunuz. TikTok biyografimde var. Instagram Yeşim RSM1i. YouTube'umda Yeşim Resmi. Sonunda 2'yi var. Kendinize iyi bakın. Bugün video attım, tekrar söylüyorum. Video attım ama ihlal yedi. İhlal kalksın. Direkt Instagram atacağım, beğenirsiniz, tamam mı? Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. Bıya bıya. Hadi hepiniz aynı anda yayından çıkın. Ben de aynı anda yayını kapatayım. Hepiniz yayından çıkın. Hadi. Bir. Yayın 8K'ya düşsün, direkt yayını kapatıyorum. Hadi kapatıyorum. Hadi çıkın. Hadi çıkın. Hadi 8K kalsın, hemen kapatacağım. Hadi çıkın. Hadi bay. Bay bay. Hadi.
Hadi çıkın. Çıkın <laughs> artık. Hadi. Bir. İki. Hadi 8K'ya düşsün, yayın kapatayım. Hadi çıkın. Çıkın! Tamam, çıkmıyorsunuz arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Çünkü telefonum kapanacak ben yayını kapatmazsam, tamam mı? Instagram ve YouTube'u takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hadi.